Brain Miner'a hoş geldin madenci. Ben Aziz. Bugün çok uzun zamandır yapmadığım bir şey yapacağım ve video çekeceğim. Evet, 6 ay gibi bir süre oldu ve ben herhangi bir şekilde yaşam belirtisi vermiyordum. Bu videoda Pinescript ile borsalara bot kodlayacağız. Şimdi Pinescript nedir derseniz TradingView adlı bize grafik sağlayan web sitesinin kod yazım dili. Botu nasıl kodlayacağız derseniz öncelikle botun işlem stratejisini belirleyeceğiz ve bu işlem stratejisini belirlerken sıfırdan hiçbir şey bilmeyen bir insana göre başlayacağız. Hep beraber aklınıza bir şeyler geldikçe ben bunları ekleyeceğim ya da siz kendiniz ekleyeceksiniz, bana göndereceksiniz. Beraber bir şeyler buraya ekleyeceğiz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu video kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bu işi öğrenme amaçlıdır. Test edeceğiz. Hep beraber bir şeyler öğreneceğiz. Çalışır çalışmaz bizim için orası çok önemli değil. Tabii çalışması güzel olacak ama biz burada amaç olarak bunu öğreneceğiz ve bunu nasıl kullanacağımızı bileceğiz. TradingView'umuza girdik. Aşağıda bir hacim indikatörü açılı. Burada gördüğünüz gibi bütün olan işlem hacimlerini görebiliyoruz. Hemen burayı kapatıyorum çünkü bizim hacimle şu anlık bir işimiz yok. Çok basit bir şekilde başlayacağımızı söylediğim için grafiğimizi açtıktan sonra yukarıdan göstergelere tıklıyoruz ve buradan gömülüler kısmına gelip buradan göreceli güç endeksi olan RSI'yi grafiğimize ekliyoruz. Burada ben kendi kullandığım şekilde ayarlayayım. Burada ben kendi kullandığım şekilde indikatörü ayarladım. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Siz de isterseniz ilk gelen haliyle kullanabilirsiniz. Bu çok önemli değil. Şimdi burada bize bir RSI olarak bir indikatör verdi. Bu indikatörde gördüğünüz gibi 30 ile 70 değerleri arasında. Klasik olarak 70'in üzerine çıktığında satılır, 30'un altına indiğinde alınır olarak yorumlanabilir. Fakat biz şimdi bunu otomatik hale getireceğiz. %60 bir şekilde çalışsa da o %40'lık kısımda çalışmadığı da oluyor. Şimdi biz bunu nasıl minimize ederiz? Nasıl bir şekilde daha iyi hale getirebiliriz? Bunu deneyeceğiz ve hep beraber sıfırdan bir indikatör kodlayacağız. Daha doğrusu alım satım asistanı kodlayacağız. Öncelikle aşağıdan Pine Editor'e tıkladık. Buradan bir aç diyoruz. Yeni boş gösterge diyoruz ve bize böyle bir ekran geldi. Adsız komut olan bir bölüm geldi. Şimdi biz bunu tabii ki burada yazmayacağız. Ben bunu buradan kopyalıyorum. Hatta gördüğünüz gibi burada versiyon 5 olarak geldi. Ben versiyon 4'te yazacağım. Çünkü versiyon 4'teki yazılımını biliyorum. Versiyon 5'i daha incelemedim. Visual Studio kodumuzu açıyoruz. Yeni bir dosya oluşturalım ve adına ders 1 veriyorum. Sonunda da JavaScript olarak yazabilirsiniz. Çok bir önemi yok onun. Dilin hangi versiyonu kullandığımızı bilebilmesi için bizden bir tanımlama istiyor. Bunu da çift slash versiyon eşittir 4 yazarak tanımlayabilirsiniz. İsterseniz 5 veya 3'te kullanabilirsiniz. Ben 4 kullanmak istiyorum. Çünkü 4'ün yazılımını biliyorum. Burada gördüğünüz gibi zaten burada 5 olarak tanımlamış ve aşağıda indikatör olarak tanımlamış. Şimdi bizim işimiz burayla yok. Ben buranın tamamını siliyorum. Kafa karıştırmaya gerek yok. Kendi kod ekranımıza dönüyoruz. Burada bir aşağı iniyoruz ve study yazıyoruz. Çünkü biz bir indikatör tanımlayacağız aslında sisteme. Yani nasıl kadar asistan desek de bir indikatör tanımlayacağız sisteme.
Bir kısa başlık oluşturduk. Bu bizim kısa başlık yukarıda bize isim olarak gözükecek kısım. Onun altında da gördüğünüz gibi zaten asıl isim olarak da RSI stratejisi olarak belirledik. Şimdi ben bunu kopyalamama gerek yok çünkü zaten şu an herhangi bir şekilde bir işlem yapamıyoruz bunda. Sadece isim olarak geliyor. Bizim işimiz zaten RSI ile olduğu için buraya bir RSI ekleyelim. Buraya gördüğünüz gibi bir RSI kısmı ekledim ve bu RSI kısmı bizim RSI'nin kaçın altına düştüğünde alım yapacağını belirlediğimizde biz 30 demiştik fakat biraz daha garantici olsun diye 20 demeye karar verdim. Bunu isterseniz dediğim gibi değiştirebilirsiniz. Burayı zaten eklememin asıl sebebi burada dışarıdan kullanıcı müdahale edebilsin diye, istediği gibi değeri değiştirebilsin diye, kodları görmese bile. Yani kodları biz kilitlediğimizde dışarıdan kullanıcı direkt olarak oradaki sayıları değiştirerekten kullanabilecek. Burası aslında bizim bir değişkenimiz. Bu strateji için RSI 14'ü kullanacağız. Zaten burada da gördüğünüz gibi RSI 14 açık. Yani son 14 mumun kapanış hareketlerini baz alaraktan bu değeri bize artık verecek. Şimdi buraya RSI 14 diyorum çünkü değişken ismini öyle vermek istiyorum. RSI close ve 14 yazıyorum. Bu da şu demek oluyor: RSI'nin kapanış fiyatlarındaki son 14 mumun değerini RSI 14'ün içerisine atar. Şimdi buraya kadar geldik. Buraya kadar bir problem olmaması gerekiyor. Hemen altına iniyorum ve bir if bloğu açıyorum. Bu if bloğun içerisinde RSI 14'ün şöyle göstereyim. Bizim şu anda olduğumuz mum kutucuk içerisindeki 0. Yani şu 0 olduğu mum. Ve bu aktif olan mumdur. Bizim için şu an bu önemli değil. Bizim için kapanmış olan mumlar gerek. Bu birinci mumumuz, bu ikinci mumumuz. Biz RSI 20'yi yukarıya kestiğinde, yani 15'ten 20'nin üzerine çıktığında, örnek veriyorum, bizim alt stratejimizin devreye girmesi gerekiyor. İki önceki mumun, yani şu mumun RSI'ın 20'nin altında olması gerekiyor. Bu da 20 yazıyoruz ve aynı şekilde bir önceki mumun RSI değerini 20'nin üzerine yazıyoruz. Bu da demek oluyor ki bu mum RSI 20'nin altında, bu da onun üzerinde. Yani bu olduğunda RSI 20 yukarıya kesmiş oluyor ve bizim alt işlemimiz devreye giriyor. Hemen burada altına iniyorum. Ben burada daha önceden yazdığım bir komutu kopyalamak istiyorum. Bu komutu ben daha önceden yazmıştım. Bir daha yazmakla uğraşmayayım diye oradan kopyaladım. Bunu da artık şöyle kopyalayabiliriz. Bunu da buraya kopyaladığımızda şu an kaydettiğim, önce ekleyelim. Bunu eklediğimizde bir hata verdi ve şuraya 14'ü yazmayı unutmuşuz. Şimdi tekrardan deneyelim. Ben direkt buradaki RSI 14 kısmına odaklandım fakat zaten burada versiyonu belirlemediğimizi söylemiş. Buraya geldim. Buraya eti ben ekledim. Buradan tekrardan kopyalıyorum. Şimdi eklediğimizde bir problem olmaması lazım ve gördüğünüz gibi bize bir ekstradan alan açıldı ve burada RSI 14'ü şu mumda bize işleme girmemizi söyledi. Bunu yukarıya taşımak için ne yapabiliriz? Overlay true dersek gördüğünüz gibi yukarıya taşımış olduk.
Burada gördüğünüz gibi iki tane işleme girmiş oldu. Şimdi biz bunu buradan istediğimiz gibi değiştirebileceğimizi söylemiştik. Ben buradan girdiler kısmına geliyorum, düşürüyorum. Fakat gördüğünüz gibi düşmüyor. Bunun da sebebi ben buraya 20'yi elimle girmiş olmam. Hemen şuradaki 14'ü direkt olarak buradan düzelteyim. Buradaki RSI 20 kısmında RSI value olarak değiştiriyorum. Çünkü yukarıda kullanıcının tanımladığı kısmı almak istiyorum. Bu tarafa da bir overlay true ekliyorum. Overlay true diyelim. İndikatörü buradan kopyalıyorum ve tekrardan grafiğimi ekliyorum. Gördüğünüz gibi şu an ekranda burada kırmızı olduğu için açılış mumu, yani kırmızının en üstünden işleme girmiş olduğunda gördüğünüz gibi şu an minimum bir karda. Yani buraya bakıyoruz. Buna da yeşil olduğu için altına işleme giriyor. Bu da karda. Fakat bu şuraya geldiğinde yine zararda olacaklar. Yani bu şu an test amaçlı olarak bakınca tam olarak ne olduğu belli değil. O yüzden daha geriye gidiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir tane işlem açmış daha yukarıda, bir tane işlem açmış daha aşağıda. Küçülttüğümde bakıyorum ki burada güzel bir kâra geçmiş gibi görünüyorlar. Şuradan işlem açtığını varsayarsak %1.26 gibi bir kar oranına ulaşmış. Bizim için hedefimiz %0.5 ile %1 arası olduğu için her işlemde şu an işlem amacına ulaşmış. Fakat daha geriye bakarsak, yani çok daha gerilere bakarsak işlemin hata yapma olasılığı artacak. Çünkü her zaman geçerli olacak bir işlem değil. Şuradan işleme sokmuş, yükselmeden düşmüş. İşte bundan bahsediyorum. Sistemi kandırmış ve düşmüş. Bunu nasıl önüne geçebiliriz derseniz zaten bu serinin amacı bu. Hep beraber bunu geliştireceğiz. Bu hataları nasıl üstesinden gelebiliriz diye düşündüğümde aklıma birkaç tane yöntem geliyor. Fakat sizin aklınıza bir şeyler geliyorsa aşağıda yorumlarda belirtirseniz onları da inceleyebiliriz. Ve hep beraber aslında bu indikatörü geliştirmiş oluruz. Videonun başında da belirttiğim gibi bu video kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen eğitim amaçlıdır. Hem ben öğreniyorum hem bu videoyu izleyenler öğreniyor. Hep beraber birbirimizi geliştireceğiz diyeyim. Ve bu indikatörü geliştirmek için yardımlarınızı bekliyorum. O zaman bu arada yaklaşık 36 dakika süren bu çekimin ardından bu videonun artık edite gitmesi lazım. O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyelim.